Merhabalar. Bugün e, batarya full iPhone yedi batarya değişimi komple şişmiş. E, görüyorsunuz ekran komple full e, eğilmiş. Bunu mecburen değiştiriyoruz. Ekranda dokunmatik işlemez olmuş. Muhtemelen üzerine oturuklar. E, full ekran, e, batarya ve full kasa değiştireceğiz. İşleme başlıyoruz. Bataryamızı söktük. Şimdi e, ilk başta anakartı sökeceğiz. İlk başta kamerayı söküyoruz. Ondan sonra bu parçayı e, Wi-Fi antenini söküyoruz. Ondan sonra alttaki e, şarj flexinin konnektörünü söküyoruz. En son e, hoparlörü söküp alttaki tip tak bunu söküyoruz. Alttaki şarj e, flexini söküyoruz. Diğer e, kasaya aktaracağız. Evet, buradaki e, perçinleri de yenileriyle değiştiriyoruz. E, bu biraz, bunu tam bilmeniz lazım, yoksa yapamazsınız. E, bunun da püf noktası, bir tarafı e, içte perçin var. O perçini sağ taraftan yukarı kaldırıp, içte bu perçin, e, iç taraftan yukarı kaldırıp ondan sonra sağa çevirmeniz lazım. Yoksa yapamazsınız. Bakın mesela şöyle göstereyim. Evet, şuradan sağ tarafı yukarı kaldırıp e, ondan sonra çekeceksiniz. Yoksa yapamazsınız. Evet, bakın buradaki perçini gösteriyorum. E, sağ taraftakini üste kaldırıp daha sonra döndürüp e, bu taraftan da sağa çekiyorsunuz. Evet, bu kadar. Evet, görüyorsunuz. Bakın şu an perçini kaldırdım. Onu şu an direkt çekeceğim. Elimde telefon olduğu için yapamıyorum. Ee, bu şekilde. Evet, yeni yerine, e, yeni kasaya yeni düğme takıldı. Şimdi diğer e, parçaları monte edeceğiz. Evet, perçinleri değiştirdik. E, iPhone'larda söktüğünüz tüm vidaları aynı yere takmanız çok önemlidir. Onun için bakın her şeyi yerli yerine koyuyorum. Ee, şu anda alt şarj flexine, üst taraf tamam. Şarj flexini de değiştirip anakartı takacağız. Evet, alt <clears throat> şarj board'unu da yerleştirdik.
Tüm vidaları söktüğümüz şekilde vidalıyoruz. Artık anakartı yerleştiriyoruz. Ee, anakartımızı taktık. Bataryayı tam daha oturtmadık. Ekranımızın çalıştığını, bataryamızın sıkıntısız olduğunu e, denedik. Şu anda ekranımızı ve bataryamızı tamamen e, poşetlerinden çıkarıp takacağız. Evet, şu an bataryamızı, ekranımızı tamamen monte ettik. Şu an kapatıyoruz ve çalıştırıyoruz. Evet, e, tüm kasa full değişim tamamlandı. Kontrollerini yapıp müşteriye geri veriyoruz.